Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hudutsuz Sevda dizimizde muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Dizimizin yeni bölümünde maalesef Osman'ın ölümü bütün izleyicileri derinden sarsacak diyebiliriz. Nihat Osman'ın ölüm emrini Serkan'a vererek Davut'u yanına çekmek isteyecektir. Davut ise oğlu Serkan'ı kurtarmak için Nihat ile anlaşmaya girmek mecburiyetinde kalacak. Fakat Halil İbrahim tabii ki de Osman'ın kanını yerde bırakmayacak ve Nihat'a gereken cevabı verecektir. Bizler Serkan'ın çok yakın bir zamanda hak ettiği bir ölümü tatacağını tahmin ediyoruz. Öte yandan son sahnede ise tabii ki de Ceylan Zeynep'i öldürmeyecektir. Büyük bir ihtimal ile odaya bir başkası girecek ve Ceylan oradan uzaklaşmak zorunda kalacaktır. Evet arkadaşlar, sizler de yeni bölüm hakkında görüşlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.